Konya Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsal ve hayvansal üretime katkı sağlamak amacıyla Konyalı üreticiye desteği sürüyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Muhacir Pazarı'nda düzenlenen tohum teslim programında çiftçilerle bir araya geldi. Başkan Altay, Türkiye'de ve dünyada iklim değişikliğinden sonra en önemli problemlerden birisinin sulu tarım yapmak için suyu bulabilmek olduğunu vurguladı.
Tek yıllık bir bitki olan, özellikle küçük ve orta ölçekte hayvancılık yapan çiftçilerimizin kullanacağı yağlı bir tohum. İnşallah bunu ektiklerinde daha az su kullanarak hayvanlar için yem bitkisi elde etmiş olacaklar.
Bu yılda yüzlerce çiftçimize 80 ton Macar fiğ dağıtımını gerçekleştirmiş olacağız diyen Başkan Altay, Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman onların yanında olmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı.
Çalışmalar yürütüyoruz. Bu yılda yüzlerce çiftçimize 80 tona yakın Macar fiğinin dağıtımını gerçekleştirmiş olacak. Bol ve bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum. İnşallah çiftçilerimiz daha çok kazanacak. Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin %50 hibeli sertifikalı Macar fiğ desteklemesinden faydalanan çiftçiler de çok memnun olduklarını belirterek Başkan Altay'a teşekkür etti.
Yani çuvalı şimdi bize 90 liraysa 40 liraya kadar bize devletimiz veriyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Hani bir değeri piyasa değerinden yarı fiyatına olduğu için çok iyi.
Biz iki çeşit hasat yapıyoruz. Bir yeşil ot olarak, diğeri de silaj olarak. İkisinden de verim alıyoruz. Geçen sene biz bunu silaj olarak işlemiştik.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin 31 ilçede hayvancılıkta kaba yem açığının giderilmesine katkı sağlamak için bu yıl yaptığı 80 ton Macar fiğ desteğiyle 2021 yılından bu yana Konyalı üreticilere verilen Macar fiğ desteği 1,80 tona ulaştı. Kışlık ekilebilen, soğuğa dayanıklı, yüksek proteinli ve kaliteli bir yem bitkisi olan Macar fiği, kuru ot, yeşil ot ve silaj olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda toprağın organik maddesini artırarak sürdürülebilir tarımı destekliyor.